Selamlar sevgili dostlar. Yepyeni bir kayıtla da sizlerle beraberiz. Tahvilli ve kayra sürgüsü havalandırması dönüş mekanizmasıyla BralnStorm isimli oyuncunun şöyle bir gösterelim. DBV 152'si ile olan maçını izleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım kardeşimiz neler yapmış. Güzel atışlar var. Sağlam hasar var. Keyifli bir maç olur inşallah. Leopard kafayı gösterir göstermez ensesine şaplığa yiyor ve 694 hasarla kardeşimiz maça başlıyor. Şuradan kesin bir Apache geçer diye düşünüyor muhtemelen. Direkt oraya eğim alıyor. Birer tane kör denediler. Bu tarz geriden taretli tankların biliyorsunuz bazı pozisyonlarda ters çıkmanız gerekebiliyor. O yüzden herkesin eline oturmuyor bu tarz tanklar. Ama DBV oyuna girip yani son yıllarda BZ-176 ile beraber belki de oyunun dengesini sapıttıran tanklardan biri oldu. Sağlam bir atış geliyor. UDS 16'ya 836 vuruyor. Normal mermisi 281 deliyor arkadaşlar. 800 alfalı. Gold'u 330 deliyor. Patlayıcısı ise 76 delip 980 vuruyor. Bu tank özelinde söyleyebileceğim şu an oyundaki en etkili avcılardan biri. Hem kamuflaj değerleri hem kalibresi ve isabetiyle, üstelik hızlı da bir tank, kaçması da kolay. Müfrezelerde de kullanıldığını ara ara görüyoruz. Kranvagın'ı açık aslında, şimdi fark etti. Tam alt plakasına giden bir atış, 631 daha vuruyor. Biraz şanssız, düşük rollü atışlar genelde. Yani 980 falan vurduğu oluyor bu tankın. 782 daha geliyor. Uzak mesafeden oldukça güzel atışlar.
Bir 784 daha geliyor. Burnunu gösterene acımıyor. Ağzının ortasına yapıştırıyor yumruğu.
Start withdrawal.
Bir güzel atış daha geldi. Tam o sırada E4 açıldı. Ulan keşke E4'e ataydım demiştir kesin. Bakalım dolum yetişecek mi? Can puanlarında eşit denilebilir ama tank sayısında bayağı öne geçtiler. Bir 762 daha geliyor. Maşallah kardeşimiz sniperlığın gözüne vuruyor. Yani yorumsuz bir atış. 5300 hasar çıkarttı şu 50 metrekarelik yerden. Çıkartmaya da devam edecek gibi görünüyor. Tam beyninin çatısından faz 1'i de deliyor. Tankın kalibresi yüksek olduğu için arkadaşlar, bir de bombeli düştüğünde gold mermi direkt overmage edebiliyor. Yani gördüğünüz gibi mermiye attığınız zırhın kalınlığı kalibrenizin 3x'inden azsa, yani çarpı 3'ünden azsa o overmage dediğimiz olay oluyor ve deliniyor o zırh arkadaşlar. Bu biraz karışık bir şey, bilmiyorum tarif edebildim mi? Bazen benim de dilimin dönmediği oluyor yani, kusura bakmayın. Oyun 8-5, 2000 can puanı, 2600 can puanı öndeler. 3 kill, 6600 hasar çıkardı şuradan. Yalnız bu sıcakta da arkadaşlar kasadan yemin ediyorum alev üflüyor. Üstelik AMD benim ekran kartım. Çok ısınmaz AMD ekran kartları ama bu sene ayrı gayrı bir sıcak var. Evlerde durulmuyor. Yani ben Ankara'dayım. Ben Ankara'da böyle sıcak görmedim bu yaşıma kadar. Oturduğumuz yerden terliyoruz. İnanılmaz bir şey.
VZ yavaş yavaş geri çıkıyor. Biraz daha çıkarsa beynine yiyecek bir tane derken FV atışı geldi. Kardeşimiz BralnStorm'a nasip olmadı bu atış. İşte böyle atışların hastasıyız. 854 rolleyen bir atış. 7493 hasara geliyor. Yani tipik bir snipe maçı oldu ama her attığını deldi neredeyse. Yani hiç palette kaldığını hatırlamıyorum. Hepsi deldi galiba. Bu maç muhteşem bir yüzdeyle oynadı. Foç spotlanmış en son baktığı yerde. Foç'u açmaya çalışıyor. Spot yedi. Tepede muhtemelen biri var. Bir kör denedi ama bir sonuç alamadı. Kör denemeye devam ediyor. Ve sonunda Grill'in kafası göründü. Yukarıdaki çalıdaymış. Bence buralarda biraz fazla oynadı. Bütün takım yukarıda çünkü.
Körlere devam ediyor. Oyun 11-11'e geldi.
Watch out! Retreat!
12-11'e geldi. Geriye düştüler. Rahat geçen bir maç sıkıntıya giriyor. 826'yı saplıyor Foch B'ye. Mesafesini güzel koruyor bu arada. Doldurabilirse Foch B garaja gider. Vercingetorix geliyor. Bir tane de ona vurdu. 9000 hasarı buluyor arkadaşlar. Ama bakalım neler yapabilecek. Kamuflajını kullanacak. Çünkü çok gizlenmesi sağlam bir tank. Yani cüsseli bir tank olmasına rağmen gayet iyi kamuflaj değerleri var bu tankın. Şu bekleme arasını bir tık hızlandırayım. Rakip bir gelsin. 4005'i bitirmeyi başarıyor. Grill önünde yemedi. 3 tank var bu arada. Grille basmayı tercih etti. Patlayıcıya geçiyor.
915 rolledi. Foch'tan bir tane daha yiyor. Dolum arası var. Vercingetorix geldi. Yükleyemeyecek muhtemelen. Otomatikte bitirdi. Foch'tan kaçıyor. Foch nişanını aldı, vuramadı. Daha doğrusu atış şansı bulamadı.
Our vehicle may be destroyed.
Yazık oluyor.
Victories are still ahead.
Yazık oluyor. Şu maç avuçlarından kayıyor ve yenilgi oluyor arkadaşlar. Maşallahı alıyor tabii ki. Yüksek kalibre ve Top Gun madalyaları gelmiş. Maç içi 10.500 gösteriyordu. 11.437 hasar. Bir tane kör mermisi girmiş. Muhtemelen bakalım kimi olabilir. Sanıyorum Grille girmiş, evet. Grille tek atış görünüyordu. Bir 915 vurdu. 875 vurmuş arkadaşlar. Hesap bu şekilde tutuyor. 796 baz deneyim almış. 23 atış yaptı. 18 isabetli, 16'sı doğrudan deldi. 11.400 hasarlık sağlam bir maç. Maçı da kazanması içten bile değildi. Yani şans işte. O Foch B atışı eğer tam arka motor kısmına gitti mermi. Yaksa, öldürse maçı kazanacaktı. Ama işte wot böyle bir oyun. Tebrik ediyoruz. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.